Herkese merhaba futbol severler ekran başına. Çünkü bugün sıradan bir maçtan çok daha fazlasını konuşacağız. Kıtaları birleştiren şehirde iki devi karşı karşıya getiren o efsanevi derbi. Fenerbahçe Galatasaray. Peki bu rekabeti bu kadar ateşli yapan ne? Hadi derinlemesine bir dalalım. Bakın, ligin zirvesindeki bu iki ezeli rakibi birbirinden ayıran tek bir şey var. Sadece bir puan. Evet, yanlış duymadınız. Bütün bir sezonun emeği, teri, mücadelesi hepsi gelmiş tek bir puana sıkışmış durumda. İnanılmaz değil mi? Çünkü burada olay sadece 3 puan değil, çok daha ötesi. Bu maç şehrin kimin olduğu ile ilgili. Bu tarihi bir restleşme. Ve tabii ki en önemlisi şampiyonluk yolunda atılacak devasa bir adım demek. Resmen bir final havası var.
O zaman gelin ilk olarak işin bu kısmına odaklanalım. Yani bu geleneksel rekabetin bu sezon nasıl olup da doğrudan bir şampiyonluk yarışına dönüştüğüne ve risklerin ne kadar ama ne kadar yükseldiğine bir bakalım.
İşte tablo her şeyi anlatıyor aslında, daha net olamazdı. Görüyorsunuz Galatasaray 34 puanla lider, Fenerbahçe ise hemen ensesinde 33 puanla takibini sürdürüyor. O bahsettiğimiz kritik tek puan farkı tam da burada.
Yani şunu anlamak lazım. Kazanan takım sadece puan tablosunda bir adım öne geçmeyecek. Hayır, hayır. Sezonun geri kalanı için öyle bir psikolojik üstünlük, öyle bir momentum yakalayacak ki kaybeden içinse bu darbenin etkisi çok çok ağır olabilir.
Peki taktikleri, psikolojiyi bir kenara bırakıp sadece sayılara bakalım mı? Şimdi de ham veriler ne söylüyor ona bir göz atalım. Bu istatistikler sahada bizi nelerin beklediğine dair çok önemli ipuçları veriyor olabilir.
Rakamlar bize o klasik futbol hikayesini anlatıyor. Ligin en çok gol atan takımı, ligin en az gol yiyen takımına karşı. Bakın Fenerbahçe 30 golle hücumda ne kadar etkili olduğunu göstermiş ama diğer yanda da Galatasaray var. Kalesinde sadece 8 gol görmüş, resmen bir duvar örmüşler. Bu da akıllara o meşhur soruyu getiriyor tabii. Bu maçı keskin bir hücum mu kazanacak yoksa kaya gibi bir savunma mı?
Form durumlarına baktığımızda ise işler biraz karışıyor. Tablo bize çelişkili sinyaller veriyor. Bir tarafta Fenerbahçe var, tam 11 maçtır yenilgi yüzü görmemiş, müthiş bir seri yakalamış ama öbür tarafta Galatasaray'ın son dönem performansı biraz daha dalgalı. Gel gelelim konu aralarındaki maçlara geldiğinde İbre bu kez Galatasaray'dan yana dönüyor. Bakın son 5 maçın 3'ünü onlar kazanmış. İşte derbinin cilvesi de bu. Sayıların ne söylediğini gördük, şimdi işin nasıl kısmına geçelim. Yani bu takımların sahaya yansıttığı oyun tarzları, taktiksel kimlikleri nasıl? Gerçek bir felsefe çarpışması bizi bekliyor. Sahada adeta iki zıt kutbu izleyeceğiz diyebiliriz. Bir yanda Fenerbahçe'nin o boğucu presi, yüksek enerjisi, yıldırım gibi hızlı hücumları var. Diğer yandaysa Galatasaray'ın daha sakin, daha metodik, topa sahip olup oyunu kontrol etmeye dayalı sabırlı planı. Fenerbahçe hücumlarını genelde kanatlarında şekillendirirken Galatasaray oyunun merkezini, göbeğini kullanmayı tercih ediyor. Kısacası tam anlamıyla bir stil savaşına tanık olacağız.
Ama tabii ki bütün bu taktikler, analizler, planlar kağıt üzerinde güzel. İşin içine İstanbul derbisinin o inanılmaz atmosferi, o akıl almaz baskısı girince en iyi hazırlanmış oyun planları bile bir anda çöp olabilir. İşte burada insan faktörü yani psikoloji tüm senaryoyu baştan yazabilir.
Peki, bütün bu konuştuklarımızı, tüm bu bilgileri bir potada erittiğimizde ortaya ne çıkıyor? Artık yavaş yavaş sonuca, yani bu derinlemesine analizin nihai tahminine doğru ilerleyelim.
Evet, form durumu, istatistikler, taktiksel yaklaşımlar, psikolojik etkenler, bütün bu parçaları birleştirdik. Peki bu bizi nereye götürüyor? Bu dev maçtan nasıl bir sonuç beklemeliyiz?
İşte tüm bu veriler ışığında en mantıklı, en olası görünen senaryo şu: karşılıklı gol var. Yani her iki takımın da gol atması. Düşünsenize sahadaki o hücum güçleri, derbinin o ateşli temposu, filelerin iki tarafta da havalanması inanın kimseyi şaşırtmayacaktır.
Neden ve böyle düşünüyoruz? Birkaç basit sebebi var. Birincisi, iki takımın da maçı her an değiştirebilecek müthiş hücum silahları var. İkincisi, oyun planları zaten gol atmak üzerine kurulu. Ve üçüncüsü de bu tarz yüksek tansiyonlu tempolu derbiler tarihsel olarak zaten bol gollü geçmeye çok yatkındır. Defansların işi hiç kolay olmayacak.
Sonuç olarak taktikler bir yere kadar, istatistikler bir yere kadar bu maçı muhtemelen bireysel anlar, bireysel performanslar belirleyecek. O muazzam baskı altında hangi lider öne çıkıp takımını sırtlayacak? İşte asıl merak konusu, asıl cevaplanması gereken soru da tam olarak bu.